Evet, şu anda yeni bir uygulamamızdan bahsetmek istiyorum. Şehir merkezinde yoğun bulunan noktalara biz maske, eldiven ve diğer hijyen maddelerinin atılacağı, tıbbi atık olarak nitelendirilen bu maddelerin atılacağı çöp konteynerlerini yerleştirdik. Dolayısıyla lütfen sokağa çıkmayın ama çıktığınız, çalışmaya gittiğiniz, herhangi bir şekilde dışarı çıkmanız gerektiğinde eldivenleri, maskeleri, tıbbi atık sayılan bu sarf malzemelerini lütfen sağa sola atmayalım. Bu yerleştirmiş olduğumuz maske ve eldiven çöp kutusuna şekilde görüldüğü gibi buraya atalım. Dolayısıyla şu anda belediye olarak bunları ayrı bir şekilde bertaraf etmemiz gerekiyor. Virüsün yayılmaması için en önemli yapılmamız gereken şeylerden bir tanesi de bu. Maske ve eldivenleri lütfen bu tür noktalarda çöp kutusuna atalım diyorum. Hayırlı olsun. Bütün şehir merkezi özellikle başta olmak üzere belli aralıklarla bu çöp konteynerlerini yerleştirdik. İnşallah bütün maske ve eldivenlerimizi buraya atalım.